Arkadaşlar merhaba. Ee, Dacia kullananların korkulu rüyası. Bu anahtar maalesef Dacia Sandero Stepway, Dacia Lodgy, Dacia Duster, hemen hemen bütün Dacia modellerinde var. Ee, abimiz arabasıyla birlikte bize geldi. Telefonla konuştuk. Kendisine hazırladığımız anahtar orijinal Renault'un Fransız. Ee, bu Kangoo üç, e, Clio üç modellerinin anahtarıdır. Hazırladık. Gayet de başarılı. Görüyorsunuz kitlemesi, açması, kitlemesi, açması. Çok güzel, çok başarılı. Çalışmasını da göstereyim. Daha yapım aşamasındayız. İç devresini hallettik. Ee, yazılımını ayarladık. Ee, şimdi çalıştırmasını gösterdim size. Bir de kontakta basmasını göstereyim. Sadece anahtar ucunun montajı kaldı. Şöyle marşa da bir basalım. Evet, gördüğünüz gibi marşta da hiçbir sorun, sıkıntı yok. Şimdi anahtarımızı uca montajladıktan sonra teslimatını yapacağız. Ee, ben size içini de göstereyim. İçinde herhangi bir oynama, kanal çekme, kablo çekme, hiçbir şekilde pırıl pırıl görüyorsunuz, tertemiz. Sadece yazılım atarak işi çözüyoruz. Türkiye'nin her yerinden bu hizmeti alabilirsiniz. Gönderebilirsiniz kargoyla. Arabasıyla gelemeyenler kargoyla göndersin. Arabasıyla isteyenler arabayla gelebilir. Dediğim gibi e, Dacia'ların bütün modellerine iki bin on altı iki bin on yedide dahil hepsine bu işlemi yapabiliyoruz. Artık bu sıkıntıdan kurtulduk. E, bana da w w w nokta otomobil anahtarı nokta com sıfır beş otuz iki altı yüz otuz yedi yetmiş dokuz on beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Böyle bir ihtiyacınız varsa size de yardımcı olabiliriz arkadaşlar.